Evet.
Orta durum, yani Balkanlar Arafta.
Yani Araf'ta
Bu senaryo için ne söyleyeceksiniz?
E, bu senaryoda e, işlerin e, çok iyi gitmediğinin aslında habercisi. İşler iyi de gitmeyebilir diyor uzmanlar. E, ama e, çok kötüye gitmeden belli bir noktada da aslında bir şeyler başarılabilir şeklinde bir tespitleri var. Burada Balkanlar Arafta senaryosunda Balkan ülkeleri hala A B'ye entegrasyon yolunda, ancak eksikler nedeniyle reformların uygulanmasında yavaş ilerleme kaydettiklerini vurguluyor. Üyelikler, müzakereler, fasıllar açılıyor, kapanıyor, başlıklar açılıyor, kapanıyor. Fakat bir ilerleme noktasında çok da çok yol alınmış değil. Normatif çerçeve noktasında birçok alanda iyileştirmeler yapılıyor ama bunlar maalesef müzakere fasılları kapsamında taahhütte kalıyor, icraya geçirilmiyor ve çoğu zaman devletler tarafından somut eyleme dönüştürülemiyor, dönüştürülemiyor. Bölgedeki siyasi, siyasi elitler kendilerini reform odaklı ve A B yanlısı olarak gösteriyorlar ama aynı zamanda hala o popülist söylem ve hatta zaman zaman dikkati başka yöne çekmek için krizler çıkararak somut ilerleme olmamasına neden oluyorlar. Yine altı oyun değiştirici içinde bölgedeki bölgesel işbirliği, ikili anlaşmazlıklar, iyi yönetişim ve hukukun üstünlüğü, yıkıcı dış etkiler, A B'ye katılım süreci, ekonomik dönüşüm gibi konu başlıkları üzerinde bazı tespitler yapıyorlar. Burada Sırbistan ve Kosova arasında diyaloğun devam ettiğini, bir sonuç alınamadığının altı çiziliyor, normalleşme yok. Bazı ikili anlaşmazlıkların başarıyla çözüldüğünün altı çiziliyor. Kuzey Makedonya NATO üyesi olacağı vurgulanıyor orta senaryoda ve K for'un çekileceğinin altı çiziliyor. Organize suçlar yine birçok ciddi probleme yol açacağını ve etnik gerilimlerin devam edeceği bu senaryoda vurgulanıyor. İyi yönetişim ve hukukun üstünlüğü bağlamında popülizm maalesef iyi yönetişimin önüne geçiyor. Hukukun üstünlüğünü yine burada örselendiğini görüyoruz. Bir kural eksikliği var. Aynı zamanda yolsuzluk birçok alanda hala çok fazla yaygın. Az önce bahsettim. A B'ye katılım süreci devam ediyor ama çok yavaş ilerliyor. Yıkıcı dış etkilere bakarsak eğer, Rus yumuşak gücü, soft power'ı etnik gerilimlere katkıda bulunmaya devam ediyor. Yani azalan Rus etkisi yok. Ruslar oyunun içinde yumuşak güç olarak. Çin'in ekonomik etkisi bazen yolsuzluklara neden oluyor ve özellikle işçi haklarının korunması noktasında bir e, örselenmeyi de beraberinde getiriyor. Ee, ekonomik dönüşüme baktığımız zaman bölgede bir durgunluk var. Ekonomik durgunluk. Gayri safi yurt içi hasıla yavaş büyüyor. Yüksek işsizlik var. Yetersiz doğrudan yabancı yatırım var. Doğrudan yabancı yatırım var ama istenilen seviyede değil ve büyüyen, artan bir eşitsizlikten bahsedebiliriz hocam. E, bu durumda Aslında e, bir on sene, on beş senelik daha modelleme yapılacağı aşikar.